Bugün yeni yüklediğim bir tane oyun oynayacağız. Böyle bir oyun. Çok güzel gözüküyor. Bu Roblox'la Minecraft birleşimi resmen. Bir arabayı nereden alacağım peki? Ne yok artık, bu nasıl bir grafik? Aşırı gerçekçi. <laughs> Ne? Ya kaç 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 kaç. Ya ben nerede bir şey yapacağım? <laughs> Peki çoğu oyunda ismi böyle yapmam. Ne? Tamam. Beni görevler mi var ya? Yok. Aa, disco mu? Tamam. Disco yerine gidiyorum. <laughs> Güzel bir yere benziyor. Aa, ne kadar güzel. Pembe koltuklar en sevdiğim renk. Bir şey soracağım, ben nasıl değiştirebiliyorum bunu? Heh, tamam. Benim aa. Ya oyun gerçekçi de bu kadar gerçekçi olmasını istemem. İstemiyorum ya. Ya bu ne? Ya bak kaç. Aa. Aa. <coughs> Ya beni bekleyin. Aa, bu araç kim ya? Bu ne? Aa. Ay dur bekle. Ya ben nasıl? Hı. Tamam. Öne doğru gidiyorum. Ama Bu oyun aşırı güzel. Çok beğendim bu oyunu. Aa, aa. Merhaba. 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 Türk var mı? Ya ne oluyor ya?
Dolmaya yakınsa panik yapma. Lifebox her zaman yanında. Fotoğraflarını, videolarını, rehberini, dosyalarını Lifebox'ta hemen yedeklemeye başla.
Of.
Hafızanı
Hı. Oyunda Türk var. <laughs> Ben de. Ya.
Aa, iyi peki. Ay. Ne soracağım, bu oyunda sahil yok mu? Ne kadar fazla var. Bence çok güzel kombinim. Bunlar boş olanlar mı? Hocam bu benim eve gitmek. Bu benim evim mi şimdi? Benim şimdi evim mi? Nasıl? Ben ev derken bundan kastetmiyordum. Ben ev olarak bundan... Ne oluyor? Ya burası benim evim. Yani buraya sadece ben girebiliyor olmam lazım. Nasıl saçma şey ya. Ne koyacağım? Ya hayır. Döndür, döndür, döndür. Hı. Ay. Tamam. Oturayım şuna. Ne kadar rahat gözüküyor. Ben bir şeyler satın alacağım. Ben bir şeyler satın alacağım. Nasıl alınıyor? Of. Ne oluyor ya? Kaç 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 kaç. Kaç. Ne?
Wow. Ne? Zıplayabiliyor mu? Ya! Oyun çok güzel. Oyunu daha yeni oynuyorum. Arkadaşlar, bir de video burada bitti. Görüşürüz. Sonraki videoda tekrar beklerim.